Arkadaşlar o kadar susadık ki yani bu çok büyük bir park. Gerçekten çok büyük. Ve yani insan bu kadar saray yaptıracağına bir hayrat ya, hadi bu kadar sarayı yaptırdın yani niye bir içme suyu, bir çeşme, bir şey yani. <laughs> Ben mi vizyonsuzum yani, bir su gerekiyor burada, yazık çalışanlara da yazık ya. Bu ne bu böyle, bir tas su içmeyelim mi, bir hayır duası etmeyelim mi? Yani bilmiyorum. Büyük eksiklik. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir gezi videosuyla karşınızdayım. Aslında geziyi dün hallettik, yani dün gezdik ama ben videoya açılış konuşması yapmadığımı fark ettim. O yüzden de kıyafetim ve hava durumu birazcık farklı şu anda. Ama bugün, yani dün <laughs> bu videoda Potsdam'ı gezeceğiz arkadaşlar. Gerçekten sizi çok güzel bir gezi bekliyor. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi eğlenceler. Arkadaşlar burası küçük bir Rus mahallesi. 13 tane Rus evinden, ahşap Rus evinden oluşuyor. Burada Prusya Kralı 1. Friedrich inşa ettirmiş bunları arkadaşlar. Zamanında Napolyon Savaşı'nda savaşan Rusya askerleri için, Prusya adına savaşan Rusya askerleri için, Rus askerleri için pardon, <laughs> inşa edilmiş burası. Hala bazılarının özel mülkiyet, bazıları da böyle ziyaretlere açık. Bu arkamdaki yerde zaten müze olarak kullanılıyor. Biz müzenin içine girmedik ama giriş ücreti 3,5 euroydu arkadaşlar. Ve gerçekten çok sessiz, sakin, harika bir yer ve evlerin mimarisi de gerçekten harika ve görülmeye değer. Yani eğer Potsdam'a gelirseniz buraya mutlaka uğrayın arkadaşlar. Bir de burası UNESCO koruması altındaymış.
Evet arkadaşlar, burası da Sanssouci Sarayı'ndaki, çok Sanssouci diyesim geliyor. Sanssouci Sarayı'ndaki değirmen ve o ünlü Berlin'de hakimler var sözünün ortaya çıktığı yer burası. Arkadaşlar şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz değirmen çok ünlü bir söze şey olmuş, sebep olmuş diyeyim yani. Berlin'de hakimler var. Şimdi arkadaşlar Prusya Kralı buradaki yazlık sarayı inşa ettiriyor. Ama yazlık sarayın manzarasını bozan, ki bence çok güzel bir görüntü, manzarasını bozan bu değirmenle karşılaşıyor. Tabii burası bir değirmenciye ait bir arazi, kendi değirmeni vesaire ve şey yapmak istiyor, ondan satın almak istiyor. Ama değirmenci satmıyor. Kral da diyor ki ben kralım, ne demek satmıyorsun, İstediğimi yaparım, satacaksın ya da işte alırım falan filan. Değirmenci de gerçekten çok cesur davranarak diyor ki Berlin'de hakimler var. Yani Berlin'de mahkemeler var, bağımsız mahkemeler var, yasalar var. Hani sen kral da olsan kralın gelse tanımam diyor yani arkadaşlar. Yani kral da olsan fark etmez. Burada kurallar, kanunlar var. Sana da işler bu kanunlar diyor ve satmıyor. Kral da bundan çok etkileniyor arkadaşlar. Değirmencinin bu sağlam duruşundan, tavrından bazı rivayetlere göre değirmencinin ailesini desteklediği de söyleniyor. O kadarını bilmiyorum tabii ki. Ama ardından bu meşhur söze vallahi fiilleri unuttum ya. Ne oluyor? Meşhur söze şey oluyor işte. Bu meşhur söz <laughs> ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani hala da günümüzde kullanılıyor. Her zaman hukukun, adaletin üstünlüğü, hukuk herkese işler arkadaşlar. Da işlemesi gerekir. O yüzden her zaman hakkınızı savunun ve aklınıza bu söz gelsin. Berlin'de hakimler var.
Arkadaşlar hala buradan yapılan unun ekmeğini satıyorlarmış. İşte bu Alman verimliliği diyelim, ne diyelim. Arkadaşlar burası Prusya Kralı Friedrich'in yazlık sarayı. Demiş ki krallar da bazen huzur ister. O sebeple burayı yaptırmış arkadaşlar. Tabii buranın ismi Sanssouci. Sanssouci söyleyemiyorum. Fransızcam yok benim. Fransızcadan geliyor arkadaşlar. Kaygısız, dertsiz, tasasız, endişesiz bu anlamlara gelen bir kelime. İşte zaten huzur bulmak için kendine yaptırdığı bir saray. O yüzden isminin böyle olması da gayet mantıklı. Şurada da bir yıkıntı görünüyor. Orayı da çok merak ettim. Gitmeye çalışacağız. Artık oraya arabayla gidiliyor mu, yürüyerek mi gidiliyor bilmiyorum ama arabayla gidiliyorsa oraya gitmeye çalışacağız. Buradaki park da harika gerçekten. Bu arada burası da UNESCO koruması altında arkadaşlar.
Arkadaşlar buranın mimarisi rokoko tarzıymış. Yani rokoko tarzı ne oluyor bilmiyorum. Ama bu oluyormuş yani. Bu tarz rokoko tarzıymış. Rokoko mimarisiyle inşa edilmiş. Çok da komik bir kelime. Bu da böyle ufak bir bilgi. Arkadaşlar burası Neptün Grote, yani Neptün mağarası. Burada sarayda yapılmış yapay bir mağara aslında. Ve ortasında Neptün heykeli bulunuyor. Neptün de Roma mitolojisinde deniz tanrısı arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek deniz taşları sanırım. Yani gerçek olduğunu düşünüyorum eğer taştan oymadılarsa. Deniz kabuklarıyla süslenmiş gerçekten muhteşem bir yapı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bahçesinde <laughs> küvet var. Burada yıkanıyor muydu, ne yapıyordu bilmiyorum yani. Hava güzelken herhalde. Zaten yazlık saray serinlemek için. Şurada fıskiyeli havuza gireceğine. Maşrapası. <laughs> Çek. Ya ben sizi yerim. Ay ayaklara bak ya, yerim seni. Ya buraya gerçekten çok bayıldım arkadaşlar. Çok güzel ve her yerde böyle mitolojik figürlerin olması da çok hoşuma gitti. Çünkü bu mimariyi seviyorum. Mitolojiye de çok ilgim var. O yüzden gerçekten çok hoşuma gitti bunları görmek. Herhalde kralın da ilgisi varmış mitolojiye ki böyle bu kadar figürü buraya koydurmuş. Gerçekten harika. Şimdi arkadaşlar yeni saraya gidiyoruz. Neues Palais Almancası da. Yani öyle diye <laughs> tahmin ediyorum. Burası da bu parkın batı kanadında yer alıyor arkadaşlar. Orayı da çok merak ediyorum. Zaten bu parka gelirseniz orayı da görmeden gitmeyin mutlaka.
Evet, bu da az önce gördüğümüz değirmen arkadaşlar. Bence çok da güzel, manzaraya güzellik katmış. Arkadaşlar bu arada yani gidelim dedik ama 1,5 kilometre falan ötede galiba. Yanlış görmediysek bir hani o kadar uzun durmuyor ama bayağı bir yürüme mesafesi var buradan. Ama gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu Yazlık Saray. Bu bahçeleri hep gezdik. Burada Neptün'ün mağarası.
Da hinten bei der Mühle sind wir.
Bu size uzaktan gösterdiğim harabeler ve karşıda da yeni saray.
Bäume, Bäume.
Bu şekilde.
Wo sind Bäume?
Arkadaşlar burası da Türkçesiyle Seralar Sarayı. Bu Prusya Kralı bir İtalya hayranıymış ve Roma mimarisi, İtalya mimarisi vesaire onu çok etkiliyormuş. O yüzden de böyle bir yer yapılmış ama buradaki bu saray yaşamak için değil aslında daha çok bir botanik, görsel vesaire hani o amaçla yapılmış bir alanmış arkadaşlar. Tabii ki şu anda restorasyon halinde olduğu için çok bir şey göremiyoruz maalesef. Ama geldiğinizde bu bahçenin bu tarafına da mutlaka gelin. Arkadaşlar burası sadece botanik amaçlı değil. Burada misafir odaları varmış. Onun dışında sanat galerisi ve seyir terasları bulunan bir alan burası aslında. Bugün gerçekten arkadaşlar şansımıza hava güzel. 2-3 gündür Berlin'de hava berbattı. Yani klasik Almanya havasıydı ama bugün hava çok güzel. Hani hiç monta falan gerek yok. Güneşli. Burada çok vakit harcamayacağız ki zaten 2 saattir falan buradayız en az. Belki bir yarım saat daha oyalanırız ama bence burası gerçekten böyle bir gün ayrılıp detaylıca gezilebilecek bir yer. Özellikle resim galerisine vesaire bakmak istiyorsanız gerçekten çok güzel. Arkadaşlar şimdi seyir terasına çıkıyoruz. Normal kişi 4 euro çıkmak için, öğrenci de 3 euro. Şimdi ben 3 euro verdim. Bence 1 euro indirim bana az geldi. En az 2 euro bekliyordum ama olsun.
Düşmeyelim de buradan çıkarken. Arkadaşlar ya verdiğimiz paraya değdi. Şu arkada göl manzarası var. Şimdi size buradan terası göstereceğim. Ya muhteşem. Gerçekten çok güzel. Buradan tabii Potsdam'ı da genel olarak biraz görüyoruz. Panoramik bir manzara sunuyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeni saraya geldik. Burası da barok mimarisinin son örneklerinden bir tanesiymiş. Arkadaşlar burasını bir güç göstergesi olarak yaptırmış Büyük Friedrich. Yani anladığım kadarıyla bu adam hep saray yaptırmış durmuş. Yani yazlık sarayı aslında biraz huzur ve keyif amaçlı. Burası da 7 yıl savaşlarından sonra Prusya'nın işte hala güçlü ve istikrarlı olduğunu bir bakıma göstermek amacıyla yapılan bir saray. Burada yaşamak için değil, daha çok arkadaşlar işte devlet törenleri, onun dışında bazı etkinlikler vesaire, bu amaçla yapılmış bir saray. Bakın şu tepedeki heykeller, şuradakileri indirmişler. <laughs> Yukarıda o kadar büyük durmuyorlar bu arada, kocamanlar. Onları herhalde restore etmek için. Ya gerçekten zamanında çok güzel yapmışlar bunları. Her birinde ayrı bir detay, farklı farklı. Bunları yapmak ne kadar zordur acaba, onu bilmiyorum yani. <laughs> Eğer izleyen heykeltıraşlar varsa yoruma yazabilirler. Yani şunun bir tanesini yapmak ne kadar zaman sürer? Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakın heykeller tuvalete girsin diye buraya tuvalet bile koymuşlar işte. Bu kadar düşünceli bir millet.
Kaç tane heykel var burada ya? Bu bilgiyi tabii benim size vermem gerekiyor. Hemen kısa bir aradan sonra veriyorum. Arkadaşlar 400'den fazla heykel varmış. Yine bu aslında gösteriş amaçlı bu kadar çok heykel koymuşlar buraya. 400'den çok daha fazla. Yani kesinlikle 400'den çok daha fazla, ben inanmıyorum. Bu heykel kafaları, bir şeyler, büstler, onlar da bence çok fazla olduğu için ben diyeyim 1000, siz deyin 2000 arkadaşlar. Lambayı bile bir heykel tutuyor. Bir asker. Arkadaşlar o kadar susadık ki yani bu çok büyük bir park. Gerçekten çok büyük. Ve yani insan bu kadar saray yaptıracağına bir hayrat ya, hadi bu kadar sarayı yaptırdın yani niye bir içme suyu, bir çeşme, bir şey yani. <laughs> Ben mi vizyonsuzum yani, bir su gerekiyor burada, yazık çalışanlara da yazık ya. Bu ne bu böyle, bir tas su içmeyelim mi, bir hayır duası etmeyelim mi? Yani bilmiyorum. Büyük eksiklik. Şimdi burada yine görmeniz gereken bir noktaya geldik. Glienicke Brücke'ydi galiba şeyi. Almancası burası Casuslar Köprüsü. Eskiden Doğu ve Batı Almanya'yı birbirinden ayırıyormuş arkadaşlar bu köprü. Ve normal insanların <laughs> yani sizin benim gibi insanların bu köprüden geçmesi yasakmış. Sadece işte belli başlı memurlar vesaire, devlet üyeleri diyeyim artık. Ve burada casus değişimi yapılıyormuş arkadaşlar. Yani onların geçmesine izin veriliyormuş sadece. Normal bir insan buradan geçemezmiş. Şu an gördüğünüz gibi bir araç yolu ve yaya yolu olarak kullanılıyor. Çok da güzel bir köprü arkadaşlar. Buranın da böyle bir önemi var.
Şu kiliseye bayıldım. Saint Nicholas Kilisesi. Nikolai Kirche sanırım Almancası da. Gerçekten harika görünüyor burası. Eski şehrin içinde arkadaşlar. Şurada da muhteşem bir Atlas heykeli var. Mitolojide Atlas'ı severiz. Dünyayı sırtında taşıyor. Güzel bir meydan arkadaşlar burası da.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Benim için çok keyifli bir gezi oldu ve Potsdam'ı çok beğendim. Ve muhtemelen buraya tekrar geleceğim. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.